Twilight'ta niye herkes birbirine bu kadar bağlı, onu anlatacağım. Ailevi ilişkiler, cart curt. Carlisle biliyorsunuz ki çok uzun bir süredir doktorluk yapıyor. Çünkü vampir olduğu için kendini suçlu hissediyor, kendini sorumlu hissediyor ve elinden geldiğince insanlara yardım etmek istiyor ve yüzyıllar boyunca medik çalışıyor, tıp çalışıyor ve hani insanlara yardım ediyor. Ama her önüne gelen insanı da, yani her ölmek üzere olan insanı da vampire dönüştürmüyor. Çünkü vampir olmanın yani insan ruhunu cehenneme sürükleyen kötü bir şey olduğunu biliyor ve her insanın cennete gitme olasılığının elinden alınmasına karşı. Ama mesela neden Edward'ı değiştiriyor? Edward'ın biyolojik annesi de aynı Edward gibi Spanish influenza'dan, yani İspanyol gribinden aslında hasta ve bunun muayenesini Carlisle yapıyor. Muayenesini yaparken, onu iyileştirmeye çalışırken de Edward'ın biyolojik annesi Carlisle'ın normal bir insan olmadığının farkına varıyor. Ve ölmek üzereyken son bir dilek olarak, vasiyet olarak diyor ki senin normal olmadığını biliyorum, ne olduğunu bilmiyorum ama her neysen bir şekilde benim oğlumu da kurtar, yalvarırım sana deyip ölüyor kadın. Ve kendisi için çok zor bir şey olmasına rağmen Carlisle Edward'ı dönüştürüyor. Normalde herkesi istese de yapamaz zaten. Bu çok zor bir şey vampirler için. Ve bu bir emanet olduğu için Edward en nihayetinde onun için bir emanet gözü gibi bakıyor ve kendi oğlu gibi kabul ediyor. Esme'ye gelince de şimdi vampirlerin bir mating durumu var. Yani bir sevgili olma durumları, böyle aşk üçgenleri falan biraz karışık. Onu ayrı bir videoda anlatacağım ama Esme'yi dönüştürmesinin nihai nedenlerinden biri de bu ama bu dediğim gibi ayrı bir videonun çok uzun bir konusu. Ve çok yakın zamanlarda zaten hani arka arkaya falan dönüştürüyor Edward'la Esme'yi. Esme'nin de ölmeden önceki en son hatıraları bebeğini kaybetmiş olması, doğumdan kısa bir süre sonra ve doğum sonrası depresyona girmesi ve depresyondan, majör depresyondan artık dayanamayıp kendini uçurumdan atması. Ve onun en belirgin özelliğinin anaçlık olduğunu söylemiştim bu yaşadıklarından dolayı ve vampire dönüştükten sonra bu özelliği daha da artıyor. Edward'ı görüyor, Edward'ın annesinin yeni öldüğünü fark ediyor ve kendi oğluymuş gibi bağrına basıyor. Çünkü o kendi oğlunda, kendi bebeğinde o anneliği hiçbir zaman yaşayamıyor. Böylelikle bizim çekirdek ailemiz kuruluyor. Anne, baba, Edward. Diğerleri nasıl katılıyor? Alice geleceği gördüğü için bir noktada Cullen'ların ailesinin bir parçası olacağını biliyor ve 20 yıl sonra bir gün diyor ki ben sizin kızınız olmaya geldim. Ha, bu da sevgilim. Bu da benim ruh eşim, artık biz sizin ailenizin bir parçasıyız diyor. Normalde Rosalie'yi de Carlisle dönüştürmez ama çok güzel bir kız olduğu için diyor ki ya ben eşimi buldum, oğlum da eşini bulsun. Görücü usulü. Daha sonra Rosalie Emmett'i ormanda yaralı bir şekilde bulup getiriyor ve Carlisle onu da öyle dönüştürüyor. Yani herkes birbirini çok seviyor. Bunlar bir klan zaten. Bunlar sadece bir aile değil. Aynı kurt sürüsü gibi bunlar da vampir klanı. Birbirlerine sahip çıkıyorlar. Ama bu vampirler arasında çok görülen bir şey değil. Ama en temelindeki çekirdek aile Carlisle, Edward ve Esme.